Evet arkadaşlar, bunu Türkiye çıkarmak imkansızmış. Ben tekte çıkartacağım. <laughs> İkinci kere. Bu sefer de Filistin'i çıkarmaya çalışacağız. Filistin geç oradan. Ben bir tekrar bakayım arkadaşlar.
Amerika. Amerika'yı seç. Amerika.
La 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 la. Kuzenimiz Filistin çıkarana kadar bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer çıkaracak. Evet, Erdem basacak. Basın Filistin için. Ya Endonezya. Endonezya arkadaşımız. Haydi oğlum.
Tak.
Yes!
Yeah! Yeah!
Filistin'in aldı arkadaş. Aga be. Bu sefer ise Amerika çıkarmaya çalışacağız. Şimdi basacağım rastgele.
Çekti.
<laughs> Nasıl lan? Son Türkiye, başka yok. Ya. Tamam, bunu da çıkartırsam Erdem.
Götümü açacağım.
Hayır, Erdem buradan aşağı atlayacak.
Buradan aşağı atlayacağım.
Ha burası. Fazla değil ya.
Yeah!
Tamam. Bu sefer çıkarsa Erdem buradan aşağı tekrar atlayacak. Başka bir şey bulamadım. Veya şu bardağın birisini atacak. <laughs> Şakaydı. Ama atlayacak. Ya.
Zamanımız var.
Türkiye'de gelerek. Türkiye. Eyvallah.
Bak bir çıkacak. 1, 2, 3.
Erdem kızın çok kötü oldu.
<laughs> Onun yüzünden girdim zaten.
Bak, içimden bir ümit bunda çıkacağını söylüyor.
Ben de atlamayacağımı düşünüyorum.
Lan çıksın burada aşağı, ben atlayacağım.
Çıkacak.
Ya! Çıksın, Erdem'le ikimiz atlayarak video çekeceğiz. Evet, Erdem'le atlayarak şey edeceğiz iki kişi. Gerçekten bunda çıksın.
Bas.
Bunda da aynısı, iki kişi atlayacağız. Bekle, son bu.
Ya son olmasın.
Aynı kural. Vallahi Erdem, son öbüründe sen yapacaksın.
Ben görünce ne çıkıyor?
Yes! Atlıyoruz. Ha burası. Erdem hazır ol atlamaya.
Bekle. Videoyu buraya
Video açık. Arkadaşlar 8 tane var, biz hemen atlayalım.